Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beyti kebabı yapacağız. Şimdi beyti kebabının kıymalı harcını hazırlıyorum. Bunun için burada yaklaşık işte 700-750 gram kadar bir kıymam var. Dana ya da kuzu fark etmiyor. Burada da 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber ve karabiber var. Bunları kıymamın üstüne alıyorum. Üzerine de rondodan geçirdiğim bir tane kuru soğan ilave ediyorum. Ve kıymamı yoğurmaya başlıyorum. Yoğurmaya başlamadan önce bir tane yumurta da kırayım. Onu unutmuşum. Bu şekilde. Biraz cıvık oluyor ama yani sorun değil. Cıvıklığı sizi korkutmasın. Homojen bir şekilde karışana kadar yoğurur şekilde karıştırıyorum. Şimdi yufkamı serdim. Yufkanın üstüne sürmek için, yani çok kuru olmasın diye içine biraz yarım su bardağı sıvı yağ, bir de yarım su bardağı su ekleyeceğim. Su da ekledim. Bu ikisini karıştıracağım biraz fırçayla. Yufkalarımı bununla ıslatacağım. Yufkamızı şu şekilde katlıyoruz. Şöyle iki ucunu birleştiriyoruz. Şu taraftan da şöyle şu kadar katlıyoruz. Böyle bir D harfi şekli alıyor. Ve bununla ıslatıyoruz. Hiç kuru yer kalmamalı. Yufkanın tamamı ıslanacak. Yufkamın her tarafını yağladım, ıslattım. Şimdi üzerine kıymayı bu şekilde düzeltiyorum. Şöyle bir ucuna eşit miktarda kıyma koyuyorum. Sonra böyle rulo şeklinde sarıyorum.
Bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyorum. İki parmak genişliğinde kesiyorum. Fırın tepsisini yağlıyorum. Kestiğim kebapları tepsiye bir güzel diziyorum. Bu şekilde. Evet, bütün yufkalarımı aynı şekilde tamamladım. Toplam 4 tane yufka kullandım ben. Şimdi bu kalan sıvı yağ ve su karışımını yufkaların üzerine bu şekilde fırçayla sürüyorum. Daha sonra daha önceden ısıttığım fırına atacağım. Orta bölümüne koydum. Fırını daha önceden 200 derecede ısıtmıştım. Üstü kızarana kadar fırında pişecekler. Beyti kebabımız fırında pişerken biz de üzerine hazırlayacağımız domates sosunu hazırlayalım. 3 tane domatesi rondodan çekiyorum. Rondo yoksa rendeleyebilirsiniz. Tavama 2-3 yemek kaşığı kadar, 1 yemek kaşığı kadar biber salçası. Önce bunu yağda böyle bir iki tur çeviriyorum, karıştırıyorum. Daha sonra üzerine domatesleri ilave edeceğim. Evet, şimdi domateslerimi ilave ediyorum. Biraz tuz ekliyorum ve pişmesini bekliyorum. Evet, sosumuz da pişti. Çok da fazla suyunu çektirmeyeceğim. Böyle biraz akışkan olsun diye. Şimdi altını kapatıyorum. Bu kadar yeterlidir.
Evet, kebaplarımız fırında pişerken ben de burada biraz sarımsaklı yoğurt hazırladım. Üstüne dökmek için 1-2 diş sarımsak ve bir kase yoğurt, bir miktar da tuz. Evet, beytilerimiz fırından çıktı. Şimdi tabağa alacağım. Üzerine sosunu, yoğurdunu dökeceğim. Evet, beytilerimizi tabağa aldım. Üzerine yoğurt döküyorum önce. Yoğurdun üstüne de domates sosunu döküyorum. Evet, beyti kebabımızın son hali böyle. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.